A K P'nin beyin takımını oluşturan tepe yöneticileri ve saray danışmanları Atatürk'ü C H P'li yöneticilerden daha iyi okumuş ve daha iyi anlamış insanlar. Ve İnönü'yü de daha iyi okumuş ve daha iyi anlamış insanlar. Hoppa! Açacağım bu dediğimi ya da belki de açmam ama sorularım var size. Sorularım var. Mesela Y J A Star ne demek? Kaçımız biliyor? Amara neresi ve neden önemli? Bu yayını izleyen bilhassa Türkiye'nin batısında yaşayanlar içerisinde kaç kişi bu terimlerin anlamını biliyor? Ya da mesela tevafuk ne demek? Tevafuk. İz-, örneğin İzmir Bostanlı'da yaşayan kaç kişi tevafuk kelimesinin anlamını biliyor? Gerçekten merak ediyorum. Cumhuriyetçiyim, Atatürk'üm, laikim, çağdaşım diye gezenler ve ya da en kabaca C H P'liyim diye gezenler bu değerlere karşı, yani Cumhuriyete, laikliğe, çağdaşlığa, Atatürk'e karşı mücadele eden kitle ve kesimleri ne ölçüde tanıyorlar, ne ölçüde biliyorlar? Ya da çok daha çok daha büyük bir soru, biraz önce söylediğim ifadeyle bağlantılı. Cumhuriyetçiyim, Atatürk'üm, laikim, çağdaşım diye gezenler Atatürk'ü, gerçekten Atatürk'ü ne kadar iyi tanıyor, ne kadar iyi biliyor? Tamam, okey. Ee, P K K bir açıklama yaptı hafta sonunda. Aslında bu açıklama biraz düşündürdü bana bunları. P K K devam etmekte olan süreç kapsamında Türkiye'deki güçlerini medya savunma alanlarına çektiğini duyurdu. Ne olacak peki şimdi? P K K e, basın yoluyla mı mücadele edecek, kendini savunacak? Medya üzerinden mi bir e, mücadele geliştirecek? Ne demek medya savunma alanı? Kimse bilmiyor değil mi? Hiçbir fikriniz yok medya savunma alanlarının ne demek olduğu ile ilgili. Düşman diye görüyor ya Türkiye P K K'yı. Düşman diye bellediği bu kesimi bu kadar tanıyorsunuz işte. Medya, yani Med ülkesi, Mez ülkesi, Mezopotamya ülkesi. Medya efendim. Yani Mezopotamya P K K'nın Türkiye dışında Kürdistan olarak belirlediği bölgenin adı. Şu haritaya bakın. Bu haritada kuzeydeki o sarımsı turuncumsu alan medya savunma alanlarıdır. Yani medya Kürdistan'dır. Orta Doğu, daha doğrusu Mezopotamya'dır. Allah aşkına bilenler yazsın bunu. Ben zaten biliyordum ne hava atıyorsun karşımda diye. Ne olur. Ama o değil, yani o değil. Mesele az evvel söylediğim konu. Sırf P K K ve Kürt hareketi içinde konuşmuyorum. Öteki dediğimiz şeyin ne olduğunu, temel kavramlarını, felsefesini bilmiyoruz, öğrenmek dahi istemiyoruz. İşte o yüzden öteki oluyor karşı taraf.
Hani başta söylediklerimden Amara, e, Abdullah Öcalan'ın doğduğu köyün adı. Bazı çok Ortodoks Kürtler tarafından adeta kutsallaştırılan bir yerdir. Y J A Star, P K K'nın kadın koludur. Hiçbir fikrimiz yok birçoğumuzun. Düşmanın tırnak içerisinde ne olduğunu, ne dediğini, ne ileri sürdüğünü bilmeden onunla mücadele de edemezsiniz ki. Edemediniz işte, edemedik. Yıllar boyunca silahlı mücadele, e, silah silaha, karşı karşıya sıcak savaş, sıcak çatışmayla bu iş çözülemedi. Yani düşman derken gerçekten de düşmansa tabii bir de o var. Bazen de düşman olmayabiliyor karşı taraf. Ama sen onun düşman olduğuna bir şekilde inandırıldığın için devam ediyorsun savaşmaya bir şekilde ve ölüyorsunuz karşılıklı olarak durmadan senelerce. Çok kolay inandırılıyorsun birilerinin senin düşmanı olduğuna. Çünkü merak edip, e, öğrenmiyorsun kim bunlar diye. Sana söylenene hemen hemen inanıveriyorsun. Ve bu dediğim başta da altını çizmeye çalıştığım gibi sırf muhafazakar cenah için geçerli değil. Kendine cumhuriyetçiyim, Atatürkçüyüm, laikim diyenler de böyle. Onların da çok ciddi bir bölümü aynı cehaletin içerisinde yaşamlarını sürdürüyorlar. Başta söylediğimi etkileşim kasmak için söylediğimi falan düşünmeyin. Hiçbir zaman etkileşim kasmadım ben. Beni düzenli izleyenler zaten bunu biliyorlar. Zaten öteki türlü kas olsa, etkileşim kassam izlenme sayıları da bu, a, podcast'in çok farklı olurdu. İnandığım için söylerim bir şeyi ve şimdi de yine inandığım için söylüyorum. A K P'nin beyin takımını oluşturan tepe yöneticileri ve saray danışmanları Atatürk'ü C H P'li yöneticilerden çok daha iyi okuyup çok daha iyi anlamış insanlar ve onlar İnönü'yü de çok daha iyi, iyi okuyup C H P'lilerden çok daha iyi anlamış insanlar. Bu keyfiyeti değiştirmedikçe Türkiye'de ötekine karşı mücadele edebilmenizin şansı yok. Bugün aslında söylemek istediğim konu bu. Yarın belki görüşürüz tekrar. Yarın sabah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.